Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, bir bahçe yetiştir oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Onunla beraber e, işte Moonlight mango ağacına kasmaya çalışıyoruz.
Merhaba.
Tabii ki de benim arkadaşım Pro benim için meyveler getirecek. Ben de onları satacağım. Böylece bir milyar kasacağız. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ha tamam. Chatten yazacaktım da öbür şekilde.
E arkadaşlar ben bekleyeceğim. Deniz bana meyveleri getirecek. İnşallah kasabiliriz.
Ee, bu arada akşam olmasına biraz var. Baya var hatta.
E, olsun mango gelirse iyi olur.
kırk dakika falan. Evet, bana dün akşam on ikide gelmişti. Bunları veriyorum sana.
Tamam.
Dur bekle. Ee, bakıyorum başka var mı? Var. Ee, başka yok.
E, arkadaşlar bir de şu Moonlight mango ağacı birazcık yavaş büyüyor ama kırk bin para veriyormuş. Arkadaşımdan öğrendim.
kırk bin falan veriyor. elli bin ya da. Ama çok vermiyor ya. Bir milyarı değmez bence. Bir tane daha var, gel. Lan. Yanlış şey seçtim.
O ne?
Heh. Ya bir tane nadir bir seed.
He.
Limitli. Kendi sunflower seed'i.
Arkadaşlar e, kusura bakmayın, arkadan kardeşimin sesleri geliyor.
En aptal kardeşinin sesleri. Dur bir saniye, bende biraz daha var.
Hı. Hı.
Bu video <laughs> biraz saçma gibi. Yani sadece bir şeyler satın al ya bir şeyler satma olayı sadece.
Evet ama
Dur şunu şöyle.
e, arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu ilk videom.
Evet. Kanalın adı ne olacak?
Adını buldum zaten.
Aynen. Dur bir saniye. Oha, şuna bak. Dur merak ettim. Yok, bunu satmayacağım. yüz otuz bin veriyor, saklayacağım ben bunu.
Arkadaşlar buraları hızlandıralım bence. Mikrofonu hemen.
Evet. Değil mi?
Arkadaşlar hızlandırma hızlandırmak için üşendim yani. Hızlandırmak istemiyorum. Çok uzun sürüyor.
Editlerken yapsana.
He?
Ya da editlerken ya da videoyu e, keserek yap.
Ya boş ver.
Tamam. on sekiz milyon veriyor.
Ee, arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi sana birazcık blood bana banana banana verdim.
Arkadaşlar bir süre konuşmayacağım çünkü zaten konuşacak bir şey yok.
Evet ama bence milyara yetişemeyebiliriz.
Evet ya.
Çok uzun sürer. Yoksa. Duygusal bir... <laughs> Ah. Tamam.
Tamam. Sattım.
Tamam. O kırk milyona ulaştık bile.
Dragon Fruit çıktı.
Aa, gereksiz.
Evet.
Gear Shop bakayım. Ha, Gear Shop'ta da hiçbir şey yok. Ya keşke Master Sprinkler olsa da.
Dur bakıyorum, bir tane spawn olmuş mu? Oha. Spawn olmamış bile bir tane. Ay, doğmamış bile. Ya bir konuşamıyorum.
Ha bir şey olmaz.
Aa, konuşamıyorum. Aa,
Hadi.
dur merak ettim ne kadarmış. Muz mango bu arada.
Ne kadar?
Bilmiyorum. Alabilirsin.
Oha üç milyon verdi.
E dedim ya sana.
Ben de yüz bin sandım oğlum.
Ya bir tane kendi blossom var. Sen
Ha bence e, birazcık daha meyveler büyüsün, bekleyelim.
Tamam. O zaman A F K mı bırakalım biraz diyorsun. Dur şu, şunu da vereyim sana.
Tamam.
Şey sen kendi bahçedekileri de topla bence.
Tamam. Arkadaşlar henüz bir şey değişmedi ama şu an A F K bekliyoruz. Arkadaşlar elli milyon olduk. Kasmaya devam edeceğiz.
Evet.
Oha oğlum. Bu ne? Bu çok kocaman bir tane Dragon Fruit çıktı.
Aa, bakayım.
İki tane.
İki tane hem de. Tüh. O sırada benim Dragon e, bekle. Nerede? Şu elli yedi kiloluk.
Oha.
Vallahi elli yedi kilo bak. Göz, gö- vereyim sana. Bak elli yedi kilo.
Oha.
<laughs> Bir de bende iki yüz yirmi bir kiloluk e, şey var, mango.
Ya iş, o cidden.
Bu hayvan gibiymiş. Dur bunu da göstereyim sana.
Ha yok bak verme. Tamam arkadaşlar bu ikisini de satacağız.
Kaç verdi? Oğlum çok az verdi ya. İ- İkisi için elli verdi. elli bin.
A- Harbi az vermiş. Ne satmıştın ki?
Yani o iki tane büyük olan.
Ha, almış ha. Harbi az. Ya ejder meyveleri az veriyor.
Hadi gece etkinliği başlasın. Evet. Arkadaşlar
Ne? Ha, bir şey dedin sen.
ee, Gear Shop'a da bakalım. Arkadaşlar acaba ilk abonem kim olacak?
Ben olabilirim.
Ya Deniz önce sen ol ya. Ee, şimdi yine bekliyoruz. A F Şimdi yine A F K'yız. Videoyu yine kesiyorum. Arkadaşlar ee, şimdi şöyle bir olay oldu. Benim elim kaydı böyle e, seed pack aldım. Ve en kötü şeylerden çıktı. Nerede? Ha, bak bu çıktı işte. Bir de bu çıktı. Ve e, şöyle oldu. Böyle elim kaydı. Elim şuraya kadar kaydı arkadaşlar. Sonra yanlışlıkla şuna tıkladım. Şuradan yanlışlıkla şuna tıkladım. Şuna bastım. İki kere al, yanlışlıkla aldım. Sonra yanlışlıkla elim inventörüme gitti. Oradan böyle şuna basıp çıkardım. Sonra yanlışlıkla tıkladım. Ay birini açtım. Sonra yanlışlıkla öbürüne de tıklayarak öbürünü açtım. Yani böyle oldu. Değil mi Deniz?
Kesinlikle.
Evet. Ee, arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Zaten amaç kalmadı. Bay bay.
Görüşürüz. Abone ol.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.